Arazi yapıyoruz.
Öyle mi?
Zemin döşemeleri, Avrupa'dan getirdiğimiz parkelerimiz.
Evet, bak. Ne, neler var parke?
Lamine parkelerimiz var, masif ahşaplarımız var. buçuk santim kalınlığında.
Evet.
iki metreye kadar boy yapabiliyoruz onları.
Yani e, eski rabıtalı ta- şey.
Renk çalışması yapabiliyoruz Vali Bey.
Buna gitti herhalde.
Ama akşam mı?
Akşama biraz daha iyi
Ha, bu Veliustan'ın başka şubesi var mı?
İkinci hafta geldiğim yer yok. Aynen.
Öyle mi?
Aynen.
Ha. Önce kendi sağlığınız açısından, sonra da buradaki nasıl oturtuyorsunuz burada şimdi akşamları?
Doğru. Kesinlikle.
Sen şimdi buraya her, her sandalyenin önüne e, tabak koymuşsun.
Burada bu şekilde mesafeli. Burada şu masalar tamam iptal.
Yani buraya böyle şey, bu şekilde oturursa o mesafe kurallara uyulmamış olur.
Yani hayır, bu şu, şu anda buraya zaten aile, aynı aileden bir kişi oturabilir.
Aynen.
Mesela arka masalar tamamen boş.
Öyle mi?
Yani oraya hiç servis açılmıyor. Buraya sadece bir siz mesela siz ve eşiniz oturabilirsiniz.
Biz de o üstadlarımızdan aldığımızı
Bu caddeye neredeyse bu ismi, yani Zafer'in ismini verecek noktada.
Öyle mi?
Sağ olun. Bildim bileli buralarda.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Uygun değil. Buraya bir aile mi oturtuyorsun?
Yani buraya bir aile olabiliyor. Zaten ailenin dışında yok.
Yan yana oturtmazsınız.
Eğer ki yabancıysa e, Sayın Valim, baş yapıyoruz böyle, uzaklaştırıyoruz.
Yani uzaklaşması lazım. Yani bu maskesiz çalışıyorum.
Evet. Bakın orada
Bak sen de burnuna takmıyorsun maskeyi. Burnuna da te, ya tek ters ters takmışsın maskeyi, o yüzden kardeşim.
şu düşüyor efendim de ondan. Olabilir. Sayın Valim.
Çevir onu, şu şurası yukarı gelmesi lazım.
Tamam. İşim
İnşallah daha iyi olsun.
Ha, yani şey,
Hayırlı işler. Nasıl?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
şey mi, pandemiden dolayı mı ayakta durmaya çalışıyorsun?
Pardon, pardon, pardon.
Müşteri mi azaldı?
Biraz azaldı.
Ne kadar azaldı?
İnsanlar yüzde otuz, yüzde kırkın altında yok.
Öyle mi? Peki şeye riayet ediyor musun? Bak bu arkadaşlar oturmuşlar masaya şimdi hijyen kurallarına, mesafe kurallarına uymadan oturmuşlar.
Masada oturma düzenimiz çapraz.
Öyle mi?
Hı hı.
U- uymuş musunuz?
Biraz yakınız.
Çok değil.
Yakın arkadaş mısınız? Tamam. Yani eminseniz bir şey yok da. Ama çok artıyor. Riayet edelim diye bu farkındalığı arttırmak için bütün şeyler yapıyoruz. Bak. Evet. Evet, e, bu gezdiğimiz güzergahta e, esnaflarımızın e, kurallara riayet ettiğini görüyoruz. E, ben bütün İzmir'e de örnek olmasını diliyorum. E, bu işin şakası yok. Ciddiye almak lazım. E, tekrar artışa geçtiğini ben her top e, görüşmemizde, her denetim sonrası size söylüyorum. Biz e, denetimleri sıklaştırıyoruz. Biliyorsunuz yeni ilave tedbirler de geldi. E, işte düğün salonları ile ilgili ve diğer e, organizasyonlarla ilgili ilave tedbirler geldi. Eğer vatandaşımız kurallara riayet etmezse e, farklı e, sıkıntılara da sebebiyet verebilir bu. Bazı şehirlerimizde e, duyuyoruz daha e, kötü noktalara doğru gitmiş durumda. Yani e, bütün gayretimiz işin kontrolden çıkmaması için. Yani şu an İzmir'de e, kontrol altında gidiyor.
Yani e, bunu e, kontrolden çıkmaması için e, tedbir, gereken tedbirleri e, vaktiyle almak lazım. Vatandaşımızın riayet etmesi lazım kurallara. Vatandaş riayet etmezse herkesin başına polis dikmemiz mümkün değil. Biliyorsunuz biz düğün salonlarından e, mütevellit e, bir e, e, artış olduğunu görünce düğün salonlarında hem e, bir takım kuralları değiştirmiştik ve e, bir e, polisi tedbirler de almıştık. Her düğün salonuna e, güvenlik görevlisi e, koymuştuk. Zaten bizim bu uygulamamıza mütakip İçişleri Bakanlığı da bir genelgeyle tüm Türkiye'ye teşmil etti bu uygulamayı. Tüm Türkiye'de şu anda e, düğün salonlarında ve bazı organizasyonlarda güvenlik görevlisi bulundurma mecburiyeti geldi. E, yani düğün salonlarına e, veya bu e, toplu organizasyon yapılan yerlerde belki tedbirler alınabilir ama her vatandaşın başına e, polis koyma imkanımız yok. Yani her vatandaş kendi tedbirini kendisi alması lazım. Vatandaşımızın bu konuda e, bu basit üç beş kurala riayet etmesi lazım. Tatilcilerin etkisi elbette ki oldu. İstanbul'dan oldukça bir e, büyük nüfus e, şehrimize doğru, tatil beldelerine doğru kaydı. Onun e, yükselmesinde etkisi olduğunu biz de değerlendiriyoruz. E, malumunuz e, hemen e, işin başında bu beach club'larla ilgili de bir takım tedbirler almıştık. Yani oralarda e, kurallara uyum, uyulmadığı fark edilmiş olmasından sonra e, Çeşme'de özellikle on beş, on altı, on yedi tane beach club on beşer gün süreyle kapatıldı Hıfzıssıhha Kurulu kararlarıyla. Bunu başka müesseseler için de can yakıcı bir şekilde uygulamak istemeyiz. Yani herkes kurallara uysun. Biz şunu söylüyoruz zaten, hayat normal seyrinde devam etmesi lazım. Tatile gidecek insan tatile gitsin ama e, bu üç beş basit kurala uyarak tatillerini yapsınlar. Hayat normal seyrinde devam etsin diyor. Ekonomik faaliyetler devam etsin. Restoranlar çalışsın, iş yerleri çalışsın, fabrikalar üretmeye devam etsin, tarlalar, insanlar çalışsın. Ama üç beş basit kural var. O kurallara riayet ederek çalışılsın. Hayatı durduramayız yani, hayat devam edecek. Şu an gündemde değil, e, açık alanlarla ilgili e, te, ek tedbirler alma gündemde değil ama ihtiyaç duyulursa olabilir ileride. Yani biz bu dönemde e, bu tür yürüyüştü, mitingti, konserdi, bu tür şeyleri de e, biraz e, rolantiye almaktan yanayız. Yani bütün buna niyetlenen e, kurum, kuruluşlara, özel şahıslara da buradan rica ediyoruz. Yani e, işin e, şakası yok, bir kere daha söylüyorum. Bu işi ciddiye alalım ve bu e, tür eğlenceye yönelik keyfe keder faaliyetleri öteleyelim. Rolantiye alalım yani.